Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hadana lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hadânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's sâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. El müminûne kecesedin vahidin ize iştekâ minhu udvun tedâ'a lehu sâirul cesedi bis-sehâ vel hummâ. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi. An anla muttasıl silsile canan. Resulullah'a varınca ta insan. Tarikat ahzine olmazsa burhan, bil o mürşit değildir, belki nadan. Bu sakıttır, turuktan kaç gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bizleri yoktan var eden, varlığıyla haberdar eden, bizi bu güzel mecliste toplayan, bu Kur'an yolunda toplayan, kötü bir yerde de toplayabilirdi ama bu yerde toplayan Rabbimize sonsuzlarca kez hamd senalar olsun, şükürler olsun. Bizim gözümüzün nuru, ulu önderimiz, nur gördüğünde aklımıza gelen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun sonsuzlarca kez. Ta oradan günümüze kadar sahabe efendilerimize, Hulefai Raşidine, tabiine, tebe-i tabiine, o günden bugüne kadar gelen bütün şeyhlere, mücedditlere, hocalarımıza Rabbim hepsini pürnur eylesin diyelim ve sohbetimizi girelim arkadaşlar. Efendi Hazretleri'nin usulü olduğu üzere direkt Risale-i Kutsiye'ye mana vermekten gidelim arkadaşlar. Evet. An anla muttasıl silsile canan. An anla muttasıl silsile canan. Yani ne demekti bu arkadaşlar? Hatta diğeri birlikte okuyalım. Resulullah'a varınca ta insan. Yani ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e varıncaya dek silsile birbirine ekli, bitişik olan sağlam bir mürşittir arkadaşlar.
Yani ne demektir bu? Yani biz bir şeyha ittisap ettiğimiz zaman da, ona uyduğumuz zaman da arkadaşlar bize nereye götürür diyoruz? Peygamber Efendimizin yoluna götürür diyoruz. Yani biz aslında bazı insanların gördüğü gibi onlara bağlandığımız zaman da, onlara uyduğumuz zaman da onların kölesi olmuyoruz. Bazı insana böyle düşünüyor değil mi? Hayır. Bu yanlış bir düşünce. Biz niye onlara bağlıyız? Ya da niye onlara uyuyoruz? Çünkü onların yolu Peygamber Efendimizin yolu. Silsileyle ona bağlılar. Nasıl bağlı olduğunu anlayabiliriz? Sünnet-i seniyye ittibadan anlayabiliriz. Benim şeyhim Mahmud Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu. Biz biliyoruz ki Efendi Hazretlerimizin sünnet-i seniyeye zerre kadar yapmamaya tahammülü yok. Kendi sözü var. Ne diyor? 4000 sünnet-i seniyeden eğer diyor bir rivayet 3, bir rivayet 1 terk ettiğimi görürseniz arkamda namaz kılmayın. Onun için arkadaşlar biz onun için tabiiz. Onun için uyuyoruz. Çünkü biliyoruz ki onlar bizi kendi nefsinden yönetmiyor. Onlar bizi ne yapıyor arkadaşlar? Bizim mutlu olmamız için bizi mutluluk yoluna yönetiyor. İşte o mutluluk yolu Peygamber Efendimizin yolu. İşte mevzu şurada. Şimdiki günümüzde ise o yola giden kaç tane yol var? Bunun için arkadaşlar iyice araştırmamız lazım. Evet. Evet, burada arkadaşlar bir konu daha var. O konu da şudur arkadaşlar. Yani bu silsile demiş olduklarımız tabi bazı insanlar uydurma silsile de yapabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Dediğim gibi en uç nokta arkadaşlar bağlanacağımız yeri çok güzel araştırmamız lazım. Yapacağımız yeri, biz bu konuda bir kapı yapacaksak, biz bu konuda birilerine vesile olacaksak arkadaşlar iyice araştırmamız lazım. Yani araştırmayı sağlam yapmamız lazım. Rabbim araştırmayı sağlam yapanlardan eylesin arkadaşlar. Tarikat ahzine olmazsa burhan. Yani tarikat almaya böyle ekli bir silsileden delili olmazsa, yani bazen arkadaşlar deliller vardır. Delil vardır, delil vardır. Yani bazen delil bile gerekmez. Şimdi tamam her şeyden delil istiyoruz değil mi? Ama bazen o kadar açıktır ki delile bile gerek yoktur. Değil mi? Bunu artık o kadar barizdir ki delil bile istemez. Niye? Çünkü düzgünlüğü çok bellidir arkadaşlar. Düzgünlüğü çok barizdir. Yani bakarsın şöyle bir incelersin. Seni götürdüğü yol o kadar açıktır ki, böyle tertemizdir ki sen o yolda ya şurada bir taş bulayım da bu taş ayağıma mı takılır bile diyemezsin. Çünkü niye arkadaşlar? Yol peygamber evvela Allah'ın yolu, sonrasında yol olarak da Peygamber Efendimizin yolu. Ulaştıracakları yerler belli arkadaşlar. Buralar önemli ve tercih edilmesi gereken yerler.
Bil o mürşit değildir belki nadan. Eğer arkadaşlar bir kişi sünnetten sapmaya başladıysa, sünnetlerini yerine getirmemeye başladıysa, tabii dediğim gibi araştırmamızı yapacağız. O ayrı bir konu. Mahmud Efendi Hazretlerimiz bir gün bir su içiyor ayakta. Tabii müritler estağfurullah onu uyarıyor. Diyor ki efendim diyor ayakta içiyorsunuz. Mahmud Efendi Hazretleri buyuruyor ki yüzünü tebessüm ederek ilaç suyu ayakta içilir buyuruyor. Bakın bir şey daha öğrendik. Ama sormamız lazım, araştırmamız lazım. Yani işte hocaya saygısı olur sormayın mı diye değil. Tabii soracağız. Soracağız. Hepimiz eleştireceğiz. Eleştiri açık olacağız. Çünkü eleştirmeye eleştirmeye bu hale geldik aslında. Haddimizi bilerek tabii ki saygısızlık yapmayarak eleştireceğiz canım. Büyük insana da saygısızlık yapacak değiliz değil mi? Şimdi onun için eğer bir mürşit bu yoldan yavaş yavaş kendine geri çekiliyorsa, yani sünnete aykırı iş yapmaya başlıyorsa arkadaşlar, tamam mı? Ve o kişi artık bazı şeyleri de çıkarına yapmaya başladıysa, yani görüyorsunuz ki artık tabii siz hep hüsnü zanda bulunmaya çalışsanız bile bir şeyler gerçekten olduğunda bile hakikat ise arkadaşlar, her türlü barizse, tamam mı? Bu ne diyor? Belki nadandır diyor. Nadan ne demektir arkadaşlar? Cahildir. Haddini bilmez demektir. Nasıl haddini bilmez? Normalde önceki zamanda tabii ki şeyhleri Osmanlı ulemasında arkadaşlar oranın kadısı seçermiş. Yani ne yaparmış? İşte şeyhleri tayin edilirmiş. Ki yani belli başlı şeyhler olsun. Yani gerçekten de bu yolu gösteren insanlar olsun ama belli başlı olsun. Herkes bir hırka alıp bir sarı giyen, işte birkaç kişiye ben şöyleyim böyleyim diyen çıkmasın diye arkadaşlar. Onun için mesela geçen güne de biliyorsunuz ben bir nida yaptım. Ne dedim imamlara? Yani bir hadis bir ayet paylaşın dedim mesela, değil mi? Bunu niye imamlara yaptım? Niye bütün halka yapmadım? Çünkü imamların belli bir gördüğü şeyler var arkadaşlar. Almış oldukları bir eğitim var. Bundan dolayı dedim. Ben de halkımın yanlış bir şeye bulaşmasını istemem. Evet. Bu sakıttır. Turuktan kaç gidelim. Cemali ba kemali seyredelim. Bu insan manevi yollardan düşürücüdür. Ondan kaç gidelim. Sakıt düşük demektir. Turuk tarikatlar demektir arkadaşlar. Şu anlamda insan tarikata niye girer? Bu yola niye girer? Ya da cemaatlere girmeye niye ihtiyaç duyar? Çünkü arkadaşlar insan insan kendini temizleyecek bir bünyeye sahip değildir. Yani teşvik gereken yerler olacaktır. İkincisi ise arkadaşlar bünyede latifeler vardır. Bu latifeler hepsinin eşit haddeye gelmesi lazım.
Bunlar için arkadaşlar zikir çekmen lazım, tarikatın adabı olması lazım, hep birlikte zikir yapman lazım. Aslında tarikat dediğim bir topluluktur arkadaşlar. Yani bunu dediğim gibi geçen gün anlattım. Bunu büyütmeye bir alemi de yok zaten. Lakin dediğim gibi doğru cemaat ve tarikatı bilmendeki en büyük çizgi, kırmızı çizgi ayetlere zaten o bambaşka başta olması gereken şey arkadaşlar. İkincisi de sünnet-i seniyye ittiba. Eğer kişi sünnet-i seniyye ittibası varsa, eğer gerçekten sadece namaz kılması falan saymıyorum bile. Çünkü onu sadece her mümin yapması lazım. O ayrı bir konu. Ama sünnet-i seniyye ittiba yapan bir şeyhten bahsediyoruz. Ha, tabi bazı insanlar kılıfına uyduruyor. Ama dediğim gibi bunu araştırmak lazım. Bunları soruşturmak lazım. Bazı insanlar vardır gerçekten de ehli sünnettir. Ama tek gayesi bütün sünnete uyanlara, ehli sünnete hizmet etmektir arkadaşlar. Bunlar böyle şeyler başımız üzerinde yeri var tabii ki. Tarikata kaçalım arkadaşlar. Tarikata kaçalım. Tarikattan kaçalım değil. Tarikata kaçalım. Hangi tarikattan kaçalım? Kötü tarikattan kaçıp normal hakiki tarikata kaçalım. Yani ben ona da geçen gün kızdım ya. FETÖ darbe yapıyor arkadaşlar. Darbe yaptığı zaman da, FETÖ darbe yaptığı zaman da ya okullar, yani o kadar tabii FETÖ sadece cemaat örgütü değil, değil mi? Neydi arkadaşlar? Okulları vardı değil mi? Dershaneleri vardı. Sabah dershane mesela çok dershane vardı. Çok okulda çok polis yetiştirdi. Çok asker yetiştirdi. Hiçbirine laf yok. Ama ne var arkadaşlar? Cemaatlere. Ya bu adam polis yetiştirmiş ya. Bu adam dershanelerde öğretmen yetiştirmiş ya. Hep bunları çalışmış bu adam. Bunlara niye hiç laf yok? Belki de hala gizli onlar içinde var. Adamlar cemaatlere tam sadece kullanarak buraya çekmiş. Sadece kisi olarak, kamuflaj olarak cübbe sarığı kullanmış. Ama dediğim gibi niye araştırmadık? İşte böyle şeylerden kaç arkadaşlar. Bunlardan kaç. Ne diyordu FETÖ? Peygamberi de aradan çıkarsak olur diyordu. Bu bir hassizliktir. Dinler arası diyaloğu söyleyen ilk kimdi? Araştırmadık arkadaşlar. Araştıracaksınız. Veyahut da ne yaptınız? Bir çıkar vardı. Çıkar uğruna gittiniz. Hayır. Çıkar uğruna gitmeyeceğiz. Bir dava var. İslamiyet davası. Yavuz Selim belki ölür. Belki Ali ölür. Belki Mehmet ölür. Birileri ölür. Birileri devam ettirir ama. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Başınızı yastığa koyduğunuz zaman da uyurken, gözünüzü kapattığınızda şu anda Filistinli kardeşlerimiz gözünüzün önüne gelmiyorsa bir durun düşünün. Bir durun düşünün. Emniyetteyiz arkadaşlar. Şu an biz emniyetteyiz. Emniyetin de hesabını vereceğiz. Biz emniyetteyiz, güvendeyiz. Yatalım. Sonra emniyetsiz olduğumuz zaman da, yani şu anda Filistinli kardeşlerimizin gibi şu an hiçbir güvenlikleri yok değil mi? Yani güvenlikleri yok derken Allah-u Teala koruyor. Amenna. Lakin yani devlet olarak bir güvenceleri yok değil mi şu anda? Peki devlet olarak güvenceleri yoksa arkadaşlar ne diyorlar? Şu anda çok rahat ibadet edebiliyor mu? Edemiyorlar. Biz şu an çok rahat ibadet ediyoruz. Bunun hesabı sorulacak bize.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi bir hadis-i şerif var arkadaşlar. Bu hadis-i şerifimize biraz değinelim. Filistinli kardeşlerimizin konusunu açtım, onu devam ettireceğim. Evet. El müminune. Müminler. Müminler derken Müslümanlar değil mi? El müminine, müminler ke cesedin vahidin. Tek bir beden gibidir. Ke cesedin vahidin. Tek bir beden gibidir. Evet. Ne zamanda peki? İzeşteka. Şikayet ettiği zaman minhu, yani o bedenden ki uzvun, bir uzuv, bir parçası, yani ağrıdığı zaman, ondan şikayetçi olduğu zaman arkadaşlar, evet, tedaa etkilenir. Ne için etkilenir? Lehu, o parça için, o parçadan etkilenir arkadaşlar. Peki ne etkilenir? Sairul cesedi. Geriye kalan bedenin tamamı etkilenir. Neyle peki? Bis sehri. Yani kendisindeki huzursuzlukla, kusurla arkadaşlar, daha vel humme ateşle. Uykusuzluğla, ateşle bu manayı verebiliriz. Ne demek istiyor? Eğer diyor senin bir bedenin diyor, tamam mı? Mümin diyor beden gibidir diyor. Bu bedeninde diyor mesela bir uzun. Mesela ne gibi? Dişin gibi. Veyahut ne gibi? Parmağın bir tarafı acıyor. Bunun gibi. Veyahut da ayağın ağrıyor. Veyahut da bir tarafın kesildi. Ne olur diyor? O parça diyor ağrısını bütün vücut çeker diyor. Doğru mudur? Yaşamıyor muyuz? Bütün vücut çekiyor onun ağrısını. Peki diyor onun bir tane vücudundaki bir parçanın acısını bütün vücut çekiyor diyor. Bu vücudun etkisidir. İşte diyor bak. Mümin de böyledir. Sen nasıl çekiyorsun bunun ağrısını? Vücudunda bir şey ağrıdığı zaman da uykusuzlukla değil mi? Ateşle, baş ağrısıyla, başka şeylerle ağrısı bulaşıyor sana. İşte arkadaşlar mümin demiş olduğumuz da arkadaşlar beden gibidir. Bizim Müslümanlardan birinin canı yandığı zaman bizim uyumamamız lazım. Bizim ateşlememiz lazım. Bizim feryat figan bağırmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım ya. Bir şey yapmamız lazım. Ama biz ne yapıyoruz? Çeçenistan Savaşı olduğunda arkadaşlar. Çeçenistan Savaşı olduğunda ülkemizin hali perişandı. Bizim ülkemizin hali perişandı. Kendi zaten iç şeylerle uğraşıyorduk. Kendi vatan hainlerimizle uğraşıyorduk değil mi? Ama ne yaptık? Çeçenistan Savaşı'ndayken arkadaşlar Müslümanlardı. Canımız yanıyordu. Ben pek hatırlamam. Diğer kardeşlerimiz için söylüyorum. Canları yanıyordu. Ben sonradan öğrendiğimde bayağı bir araştırma yaptım Çeçenistan hakkında arkadaşlar. Gerçekten şeriatı bizzat yaşamaya çalışanlar. Şeriatı ilan edenler. Böyle insanlardı arkadaşlar. Hiçbir zaman canımız bu şekilde yandı mı? Sonra Doğu Türkistan, Çinler, Çinliler onlara eziyet ettiği zaman da canımız yandı mı? Sadece duyduğumuzda ne yaptık? Ya hiç sorma ya. Bu mu? Bu mu sadece? Sadece bu hareket mi?
Hayır. Canımız yandığı zaman da, tamam mı? Ben mesela bir zaman dişim çok felaket ağrıdı. Şöyle tuttum başımı, inliyorum böyle, inliyorum. İnledik mi arkadaşlar? Dişin ağrıdığında inleyen, inledin mi? Hadis-i şerif var ya, hadis-i şerif var ya. Ne diyor? Tekrar hatırlayalım hadis-i şerifi. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor arkadaşlar? Yani bir mümin diyor. Mümin diyor beden gibidir. Bir parçası ağrıdığı zaman diyor arkadaşlar, onun ağrısını bütün vücudu çeker. Uykusuzlukla, ateşle. Biz bunun hiçbirinin acısını çektik mi? Filistinli kardeşlerimizin uğruna bir şey yapabildik mi? Yapamadık. Ne yaptık? Yardım göndereceğiz ya. Ya yardımlar oraya gitmiyormuş dedik, kendimizi rahatlattık. Gün geldi, Filistinli kardeşlerimiz hakkında boykot yapalım dedik. Ne dediler? Ya Filistinliler toprağını sattı dediler. Birini söyleyeceğim. Beni inşallah dinliyordur ki umut ediyorum dinliyor. Bir kişi vardı arkadaşlar. Aynı bu konu hakkında bir onunla ufacık bir münakaşamız oldu. Dedi ki bana, ben bunu bir sohbet yapıyordum burada Kulu civarında arkadaşlar. Bana dedi ki ya dedi siz böyle savunuyorsunuz ama dedi adamlar toprağını sattı dedi. Toprağını satmayacaksın dedi. O kişi arkadaşlar belli bir zaman sonra bir tarlası vardı. O tarlasını arkadaşlar 1 milyona, yanlış hatırlamıyorsam 1 milyona tanıdığı biri teklif yaptı. Onu kabul etmeyip 1 milyon 10 bin liraya, fazladan 10 milyar var yani. 10 bin liraya arkadaşlar başka birine sattı. Geldi, ben onun yanına bunu duyduktan sonra vardım. Dedim ki abi böyle böyle bir olay olmuş. 1 milyon senin tanıdığın biri vermiş. Sen 1 milyon 10 bin lira başkasına vermişsin dedim. E dedi. Hadi dedim Filistinli kardeşlerimize laf söylüyorsun dedim. Hadi dedim bu satmış olduğun kişi dedim İsrail'e çalışıyorsa. Adı Müslüman dedi. Adı dedi Türk ismi dedi ya. Ya tamam Türk ismi de dedim. Alıp da pazarlık yapıp da ona satmayacağını nereden biliyorsun? Çünkü Filistinli kardeşlerimiz de böyle yaptılar arkadaşlar. Belli bir çoğunluğu yakaladıktan sonra da bize vereceksiniz dediler. Bilemiyorsun işte, bilemiyorsunuz. Sen nasıl yaptın o zaman bunu? Niye verdin 10 bin lira için? Niye sattın ülkeyi o zaman? Bunlar yanlış hareketler arkadaşlar. Burada imtihan olan onlar değil biziz. İnşallah şöyle bir teklifte bulunacağım arkadaşlar. Bizim bir kardeşimiz var. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Allah'ın izniyle de Direksiz Kubbe Medresesi'nde okuyor kendisi. Arkadaşlar bu kardeşimiz orada bilgisini alıyor. Oradaki Filistinli kardeşlerimizden haber alıyor. Kassam Tugaylarından haber alıyor arkadaşımız. Allah nasip ederse Perşembe akşamı saat 10'da arkadaşlar bir iznillahi kerim bize güzel bir sunum hazırlayacak. Ben Allah'ın izniyle bu linkimin altına arkadaşlar, bu bizim YouTube kanalımızda bu videonun altına paylaşacağım. Bir de gönderilere paylaşacağım inşallah. Oradaki oda kodundan girebilirsiniz arkadaşlar. Girin inşallah. Yani bir şey yapamıyoruz. Bari destek olalım. Bir şeyle bilinçlendirelim. Bizi bir şeye teşvik etsin arkadaşlar.
Evet, en son ayet-i kerimemize mana verelim. Ayet-i kerimeyi biliyorsunuz, biraz daha bilindik bir ayet-i kerime seçtim. Vel asr, değil mi? Vel asr. İnnel insane lefi husr. Asra yemin olsun. Tabi asır burada arkadaşlar bir rivayeten ikindi namazı olduğu, bir rivayeten de ikindi vaktine yemin ettiği söyleniyor. İnsanlık değil mi? İnnel insane lefî husr. İnsanlık hüsran içindedir. Elbette insanlar hüsran içindedir. Buradaki arkadaşlar muhakkak ki de kattığın zaman da, tekid de kattığın zaman da insanlar hüsrandadır. Burada bütün insanlara katıyor. Cins olarak da arkadaşlar. Evet. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Cümle olarak komple vereceğim buranın manasını. Şimdi diyor ki öyle insanlar ki, tamam hüsrana uğrayanlar ama öyle insanlar ki arkadaşlar. Amel edenler ve salih amel işleyenler müstesna değil mi? Sonra arkadaşlar sabrı tavsiye edenler ve hakkı tavsiye edenler. Şimdi bizim için önemli olan, hepsi önemli de benim değinmek istediğim konu arkadaşlar. Sabrı tavsiye ediyor muyuz? Tabii canım, sabrı tavsiye ediyoruz hocam, etmez miyiz? İşte gün geliyor diyoruz ki kardeşim sabret, işte yapma, işte şunu yapma diyoruz hocam. Sabrı sadece bunun için mi diyoruz? Sabrı bir kardeşimiz sıkıştığı zamanda, bankaya bulaşacağı zamanda, faize bulaşacağı zamanda yapma kardeşim sabret diyor muyuz? Filistinli kardeşlerimize hüngür hüngür ağlayan abimize, ablamıza ve o tanıdığımıza sabret inşallah, orasını da kazanacağız diyor musun? Diyeceksiniz ki hani öyle ağlayan da biz bu lafı diyelim, değil mi? Siz de haklısınız. Hakkı tavsiye edeceğiz değil mi? Hak nasıl tavsiye edilir ya? Doğru, doğru. Doğruyu tavsiye edeceğiz ya. Bazı insanlarımız var arkadaşlar. Beni birkaç defa tehdit de edildim ben ha. Böyle fazla dilin uzuyor diyenleri de duydum ben. Kes dedim ben de uzuyorsa. <laughs> Ne diyeyim yani, kes dedim. Arkadaşlar biz bazı şeylere alıştık. Ölüme alıştık, ölüme. Nasıl ölüme alıştık? Siz sanıyor musunuz ki Filistin'deki kardeşlerimize bir şey olduğu zaman da Yavuz Selim o boyuna gülüyor. Sen bakma, ben her zaman gülüyorum. Ben boşanırken de gülüyordum. Ben annem babamla küçükken tartışmamda da gülüyordum. Gün geldi en sevdiğim insanlar kaybederken de gülüyordum. Ben gülerim arkadaşlar. Çünkü niye güleriz biliyor musun? Vücut, acı vücutta iki şekilde tesir edermiş. Bir ağlamak, iki gülmek. Ağlamayı anladım da gülmek ne ya? Bazen bünyeler gülünce de rahatlar ağlamak yerine. Ağlayınca rahatlarsın ya, gülünce de insan rahatlar. Ya dışındakini üzmemek içindir. Gülersin ki dışındakine teşvik olsun. Mutlu olsun.
Lakin bu saatten sonra bence artık gülmek yerine ağlamak lazım. Çünkü işin rengi yavaş yavaş değişmeye başlıyor arkadaşlar. Yani hakkı bile söylemeye utanır olduk. Hakkı bile haykırmaya utanır olduk. Niye utanır olduk? Gün gelir bir şey okursun arkadaşlar. Dilin takılır. Ya yazıklar olsun. Niye yazıklar olsun amcam? Kötü bir şey mi yaptım? Zina ederken mi gördün beni? Niye amcam kötü bir şey mi yaptım? Herhangi birine vururken mi gördün beni? Niye? İşte arkadaşlar biz bu hale geldik. Kimseye takmıyorsunuz. Benim talebelerime sesleniyorum. Beni dinleyenlere sesleniyorum. YouTube'dan ders alanlara sesleniyorum. Kimseye takmıyorsunuz arkadaşlar. Taksaydım şu cübbe sarık başımda olmazdı arkadaşlar. Ne cübbem başım, ne sarığım başımda olurdu, ne cübbem üstümde olurdu, ne şalvarım altımda olurdu. Çünkü baya baya insana tarafından dedim ya, ama terörist mi olacaksın, cemaatlere mi bulaşacaksın dediler. Kimseyi dinlemedim. Benim dinleyeceğim kitap da belli. Benim dinleyeceğim kişi de belli. Her şey belli arkadaşlar. Ben Rabbim beni, bizi, sizi, hepimizi hak yoldan ayırmasın. Dediğim gibi ricamdır. İnşallah Perşembe akşamı Semih kardeşimizin yapacağı sunuma davetlisiniz. Biiznillahü kerim. Bir şeyler yapalım. Davadan Rabbim ayırmasın. Allah'ım hak yolu herkese tanıtanlara vesile olanlardan ve tanıtanlardan eylesin. Diyelim arkadaşlar. Ve ayrıyeten şöyle bir dua ekleyelim. Unuttuğumuz, aklımıza gelmeyecek, sonradan aklımıza gelecek bütün dualarımızı, hayırlı dualarımızı Rabbim makbul eylesin. Rabbim Filistinli kardeşlerimize yardım eylesin. İsrail'i kahru perişan eylesin. İsrail'i kahru perişan eylesin. Rabbim devletimize zeval vermesin. Elhamdülillah biz öncesini de duyduk. Gördüğümüz zamanlarda oldu arkadaşlar. Önceki zamanda şu ufacık bir şey anlatayım. Ben küçük zamanındayken arkadaşlar okula giderdim. Bir tane öğretmenim vardı. O zamanlar tabii ki 4. sınıfa gidiyorum. Öğretmenime vardım işte. Öğretmenin o anda biz içeriye girdiğimizde başını örttü bir anda. Bir baktım tabii örterken başını peruk vardı. Hocam dedim niye peruk takıyorsun, hasta mısınız dedim. Tabii küçük haklı. Dedi ki yok dedi. De bize yasak dedi. Ben dedi saçım gözükmesin diye dedi. Usturaya vurdum, üzerine peruk takıyorum dedi. Bu zamandaydık arkadaşlar bir zamanlar. Elhamdülillah şimdi şükürler olsun. Başörtülü kadınlarımız var. Elhamdülillah bize hiç odan fırsat veriliyor. Çok şükür olsun. Rabbim başımızdaki eksik etmesin. Hatalar, hepimizin hatası var. Rabbim hatalarımızı giderenlerden eylesin. Rabbim sokağa dökülmüş gençlerimiz var. Onları hakkıyla doğruyu inananlardan eylesin. Rabbim onları cahillikten muhafaza eylesin. Cahillikten kastımız üniversite okuması değil, İslamiyet'i araştırması ve bilmesidir arkadaşlar. Rabbim hepimizi yanlıştan doğruya döndürsün inşallah. Allah'a emanet olun. Amin diyelim önce. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el Fatiha.